Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, TikTok'ta en çok sandık kazandığım e, on iki on üç kişinin ismini vereceğim. Bunun için bir hesap açtım. E, sadece bu e, kişileri takip ettiğiniz zaman e, bunlar da genelde yüksek e, sandıklar oluyor ve genelde e, kazanıyorum ben. E, şimdi şu arkadaşlar başlayalım. Bakın e, ben e, bu kişileri göstereyim size. Bu kişileri takip ettiğiniz zaman arkadaşlar e, yüksek miktarda sandık kazanabilirsiniz. Yüksek olmazsa da her e, seferinde sandık açıyorlar genelde. Sandık koyuyorlar. E, bakın şimdi bu kişiler şu an e, bunlar on üç tane var bende. Bunları siz de takip edebilirsiniz. Ben şimdi açacağım size. E, bakın bu arkadaş da mesela her zaman oluyor. yüz tane sandık var şu anda gördüğünüz gibi. Ve çok da takipçi yok. doksan dört kişi var. Yani bundan mutlaka kazanıyorsunuz. Şimdi mesela diğer bir, zaten burada sadece e, sandık, çok sandık olanlar ekle arkadaşlar. Şimdi size ben bunları vereceğim. Bakın bunda da her zaman sandık olur bu, bu kişilerde. Bakın yine bu burada gördüğünüz gibi her zaman sandık var ve çok fazla kişi olmuyor arkadaşlar bunlarda. Bakın yani mesela on altı saniyesi var ve on beş sandık koymuş yine. Yani bunlar çok olmasa da mutlaka her devamlı sandık koyuyorlar arkadaşlar. Yani kazanma şansınız yüksek. Ben hemen şunu şu canlı yayında açmaya çalışayım. Kazanabilecek miyim? Evet. Bir jeton kazandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın burada da, burada mesela bu kişide de şu an yok ama genelde olur. Diğerine bakalım. Bakın bu da aynı şekilde. Mutlaka sandık olur arkadaşlar bunlarda. yirmi sandık var bakın. Bu da mesela e, bu da her zaman sandık koyuyor arkadaşlar. Bakın bir saniyesi var, hemen basayım. Bu, bu boş çıktı. Yine bu arkadaşlar. Bu hesap. Bu hesabı da takip edin. Bunda da her zaman sandık olur. Şimdi şöyle bakın, ben zaten on üç kişi var benim takip ettiğim. Şuradan açayım. Buradan takip ederseniz arkadaşlar bu kişileri bakın. Birincisi bu. Buradan e, ekranı durdurup e, ekleyebilirsiniz. İkincisi bu arkadaşlar. İkincisi bu hesap. Üçüncüsü bu hesap. Dördüncüsü bu hesap arkadaşlar. Şuradan bakayım. Ben e, bundan sonra e, bu videodan sonra tekrar e, bu şekilde bir on kişi daha paylaşacağım. Kanalımı takip ederseniz e, bu kişileri öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani en çok sandık veren kişileri bu hesap. Ekranı dediğim gibi durdurup ekleyebilirsiniz de.
Bu hesap arkadaşlar. Zaten on üç kişi ekli. Bunu, pardon, bunu yaptık. Sonra bu hesap. Bakın. Bu hesabı ekleyebilirsiniz. Ee, kaç tane kaldı? dört beş tane daha var. Evet, bu da Yunanlı bir arkadaş. Bu da çok sandık verir. Bunu da ekleyebilirsiniz. Şu var arkadaşlar. Bu da çok sandık veren bir hesap. Bunu ekleyebilirsiniz. Ee, bu var. Canlı yayın sona ermiş ama ekleyin. Ee, evet arkadaşlar, bu arkadaştan da ben çok sandık kazandım. Her zaman sandık koyuyor genelde. Şu hesap söylediğim gibi. Ee, son iki hesabım kaldı. Göstereceğim size. on üç tane böylece arkadaşlar size e, en çok sandık koyan profili vermiş oldum. Bu hesap. Ve son olarak da bu hesap arkadaşlar göstermiştim. Son olarak da bu, arka, bu arkadaş. on üç kişiyi verdim arkadaşlar size şu an. Ee, bundan sonraki videoda bir on kişi daha vereceğim. Ee, bu, bu hesabı da sırf sizin size göstermek için e, takip ettim on üç kişiyi. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok sandık kazanmak için daha fazla hesap vereceğim bundan sonraki, sonraki videoda. Umarım faydalı olur. Teşekkürler.